Merhaba arkadaşlar, Denklem Kurma Problemleri bölüm 0, video 16. Bölüm 0 demek oran orantıydı çünkü denklem kurma problemlerinin temelinde oran orantıyı çok iyi kullanmak vardı. Oran orantı. Şu tarz soru tipine geçelim. Biraz daha problemimsi soru tipi. Yani problemimsi olması ne demek? A'dan B'den işte şeker, tuz, fındık, ceviz bu tarz gerçek parametrelere geçmek ve bunun üzerine bir soru tasarlamak. Ayrıca tasarım, soruyu nasıl tasarlandığına dair de bir playlist yapmayı düşünüyorum. İnşallah o da olursa. Orada daha detaylı olacak soruların nasıl tasarlandıkları, nasıl üretildikleri. Şöyle diyelim, mesela bir paramız olsun 100 TL. Bu 100 TL'yi dağıtacağız. Doğru orantılı olarak dağıtacağız. Mesela şimdi başlayalım. Bunu soruyu tasarlayarak gidelim. Şimdi 100 TL'yi iki kardeşe eşit dağıtırsak ne olurdu? 50'ye 50. Ama bu nereden geliyor aslında? Şuradan geliyor. İki kardeşe eşit dağıtınca ikisi de birer kat oluyor. Toplamda iki kat olduğu için 100'ü 2'ye bölüyoruz ve 50 50 düşüyor. Bunu cebe atalım. Basit ama önemli, temelini anlamak için. Peki 100'ü 4 kişiye eşit dağıtsak ne oluyordu? 4 tane kat oluyordu. 4 kardeş aynı yaşta mesela. Toplamda 4 kat olduğu için 100 bölü 4'ten 25 olarak 25 TL dağıtıyorduk. Bu en temeli. Sonra ne geliyor işin içine? Mesela 100 çok esnek bir sayı değil ama mesela çünkü 2 ile 5 bölenleri 10 yani. Daha esnek bir sayı verelim. Esnekten kastım işte 2, 3, 4, 5, 6 hepsine bölünsün. Ne olabilir? 120 mesela. 120 üzerinden çalışırsak esnek bir sayı, daha rahat örnekler üretebiliriz. Mesela 120 TL'miz var. Bunu iki kardeşe dağıtacağız. Abi ile kardeş. Abi iki kat para alacak. Abi iki kat para alınca abiye iki tane kat çiziyoruz. Kardeşe bir tane. Toplam 3 katımız oldu. Ve bölüyoruz 120 TL'yi 3'e 40. Nasıl hızlı bölerim? 12'yi 3'e böler, 0'ı yana atarım. 40. 40 TL. 40 TL benim bir katım. 40 TL eşittir bir kat. Bunu cebe attık. Öyleyse şurası 40, şurası 40, şurası 40. 40, 40 daha 80, abi 80 lira alıyor, kardeş 40 lira alıyor.
Devam edelim pratiklerimize. 3 kardeşe dağıtalım bu sefer. 3 kardeşe dağıtalım. Şöyle olsun. En büyük, en büyük diyelim ya da büyük de diyebiliriz. Büyük kardeş, ortanca, küçük kardeş. <laughs> Bu da çok <laughs> bu neyse dursun, başka bir şey diyelim. Büyük diyelim. Ortanca, küçük. En küçük kardeş diyelim. Kısaltma bir şeye sarmasın. En küçük kardeş. Şimdi büyüğe 3 kat verelim. Ortancaya 2 kat para. En küçüğe de 1 kat. Toplamda 6 kat var. Dolayısıyla 120'yi 6'ya bölüyoruz. 20. Bu bir katı veriyor bize. Daha sonra gelip burada her kata 20 düştüğünü düşünerek 20, 20, 20, 20. En küçük 20 TL alıyormuş. Ortanca 40 TL, büyük 60 TL. Şimdi biz parayı dağıtmayı gördük. Ben burada şey demedim, doğru orantılı olarak değişiyor falan demedim. Sadece parayı dağıtıyor dedim. Oran orantı konusunda bunu probleme dönüştürürken şöyle diyor. Bunun yansıması. Diyor ki mesela parayı 1, 1, 2, 3 ile doğru orantılı dağıtıyor. Yani diyor ki en büyük kardeşe 3 kat, ortancaya 2 kat, en küçük kardeşe de 1 kat veriyor diyor ve burada doğru orantılı şekilde dağıtmış oluyor. Ve yine aynı şekilde çözüyoruz. Ne yapıyoruz? Toplam 6 kat 120. Mesela paramız da 150 TL olsun. 150 TL'yi 6'ya bölüyoruz 25 ve 25, 25, 25 şuraya da yazıyoruz 75, 50, 25 şeklinde dağıtıyoruz parayı. Tabi her zaman para üzerinden gitmiyor örnek. Oran orantı sorularında genelde işte böyle tarımsal ürünler, işte yiyecekler falan dağıtılıyor. Daha çok sayılabilir olarak mesela ceviz falan, sayılamayan olarak da daha böyle litre hesabına dayalı şeyler, mesela süt falan dağıtılıyor. Mesela deniliyor ki 100 litre süt var. Bunu örneğin 2, 3 ve 5 ile doğru orantılı dağıtacağız.
Ne yaparız? Hemen diyoruz biri 2 kat olsun, biri 3 kat olsun. Dikkat edersek biri diğerinin belli bir katı olmak zorunda değil. Mesela 2 ile 3 ayrı ayrı. Diğeri de 5 kat. Toplam 10 katım var. 100 litreyi dağıtacağım. 10 oldu kat başına. Geldim burada 10 10 yazdım. Öyleyse 2, 3, 5 ile doğru orantılı dağıtınca biri 20, biri 30, biri 50 litre süt alır şeklinde diyoruz. Biraz uzadı bu video ama burada mantık bu. Doğru orantılı olarak dağıtma, üleştirme denilen şey, paylaştırma. Bu şekilde çözebiliyoruz bu soruları da.